Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben de Eflin.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Emoji yüz challenge yapıyoruz.
Emoji challenge.
Bakalım bu challenge'ımızda nasıl, ne kadar eğleneceğiz. Videolarımızın devam etmesini istiyorsanız videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram hesabım Tuana Zeybek Official'da takip etmeyi unutmayın. Hadi o zaman videomuza başlayalım.
Kızlar, kızlar hazır mısınız?
Hazırız.
Hemen emojiler geliyor.
Hadi gelsin emoji.
İlk emoji. Eflin sen de şöyle yukarıya doğru çık birazcık ablana doğru. Kamera seni tam görsün.
Tamam.
Şöyle yaklaşıyoruz biraz.
Evet.
Çok merak ediyorum.
Evet, hazır mıyız? İlk emojinizi gösteriyorum kızlar.
Hazırız.
Ve gelsin emojimiz.
Bu ne?
Evet, bu yüz karakterini, bu yüz ifadesini ikiniz de deneyin. Başla Eflin sen de denemeye. Buraya bakarak arkadaşlar bakalım Tuana mı? <laughs> Eflin mi bu yüz karakterini daha iyi yapabilecek? Bakın ama aynısını yapmaya çalışın kızlar. Bakın. Evet, aynısını kim yapacak bakalım.
Hayatım.
Bir kaş aşağıda, bir kaş yukarıda. Dudaklar sanki bir şeyden böyle tırsmış gibi sanki. Değil mi? Evet. Birinci, birinci emojimiz buydu. Ve bakalım kim daha iyi yaptı?
Hayatım. Hayatım.
Evet. Ve bitti. Tamam arkadaşlar, birinci emojiyi bence Tuana yaptı. <laughs> Alkışlıyoruz.
Arkadaşlar birinci emojiyi ben kazandım, bakalım ikinci emojiyi kim yapabilecek?
Hazır mıyız?
Evet.
Hazır mıyız? İkinci emoji gelsin o zaman.
Gelsin.
Evet arkadaşlar, ikinci emojimiz yüzünü yapın. Aynı yüzü yapmaya çalışın. Gözler, dişler, yüz ifadesi, bakışlar. Aynısı. Aynısını arkadaşlar, bunu da Eflin yaptı. İnanılmaz benzetti. <laughs> Aynen. Eflin'in gözleri çok benzedi. Acayip benzedi. Bakar mısınız?
Ya.
Evet, ikinci turun galibi Eflin Ela arkadaşlar.
Ben.
İkinci turda Eflin kazandı. Kızlar hazır mıyız?
Hazırız.
Evet.
Tamam, o zaman üçüncü emojimiz geliyor ve üçüncü emojimiz.
Aa, aa.
Evet, bakalım kim yapacak? Gözler aynı. İyi bakın. Kızlar, emojinize bir kez daha bakın. Kaşlar, gözler ve ağzı nasıl?
Ama ben kışımı nasıl yapacağım?
Evet, ağzı nasıl bir bakın. Birbirinize de bakın nasıl yapmışsınız.
Aa. Aa.
Evet, bakıyorum arkadaşlar.
Aa.
Bu emojiyi de Tuana yaptı. Tuana'yı alkışlıyoruz arkadaşlar.
Anne, sanki ben sen mi yapıyorsun?
Hayır, ablanın yüzüne hiç bakmadın Eflin.
Hayır, benzetene.
Ablan inanılmaz benzetti.
Böyle yaptım. Videodan izlersin tatlım.
İnanılmaz. Aynen, inanılmaz benzedi. Hazır mısınız?
Hadi.
Hazır mısınız? <laughs> Evet, geliyor şimdi bir sonraki emoji.
Bu da ne?
Hadi bakalım. Gelsin emojimiz.
Ödevlerimizi yapmayı unutunca öğretmenimiz.
Evet arkadaşlar, kaşınız, gözünüz, burnunuz aynısını yaptınız mı? Bakıyorum ben de. Kim daha iyi bunu benzetmiş? Bakayım gözler. Gülmeden yapın kız. <laughs> Kız gülmeyin. Tekrar gösteriyorum. Adapte olun bir daha. Evet, ağzı aynı yapın. Burnu ve gözleri aynı yapın. <laughs> Son kez. Hadi bakalım transa geçin. Kapito, kaptınız değil mi bunu? Hadi bakalım. Evet, kim yaptı arkadaşlar bunu? Arkadaşlar bunu Tuana yaptı. Aynen, çünkü hiç gülmedi Eflin Ela. Üzgünüm annem. Bir sonrakini senin yapacağını düşünüyorum. Eflin bunu yap artık ya.
Eflin.
Hadi bir sonraki <laughs> bir sonraki emoji gelsin mi?
Eflin. Gelsin.
Gelsin mi kızlar?
Gelsin.
Hazır mıyız peki?
Evet.
<laughs> Hazırsak geldi.
Evet.
Evet. <laughs> Bir daha tekrar poz veriyoruz. Kesinlikle Eflin arkadaşlar.
Bak ben yaptım.
<laughs> Bak. Bak aynısı. Bak Tuana. <laughs>
Bu emojiyi ben çok seviyorum.
Tebrik ediyoruz Eflin arkadaşlar.
Kesinlikle Eflin inanılmaz güzel yaptı bunu arkadaşlar. Hazır mıyız bir sonraki emojiye?
Evet, hazırız.
Evet, yüzümüz hazır mı?
Hazır.
Konsantremiz hazır mı? Tamam. Geldi emojimiz. Evet. Arkadaşlar bunun aynısı. Göz, dil, yüz, bakış ifadesi. <laughs> Aynısı. <laughs> Bakayım şimdi bir gözü küçük gibi, onu nasıl yapacaksınız bilmiyorum.
Evet, nasıl yapacağım?
Böyle <laughs> ha, bir gözü kısacaksınız bence. Hazır mıyız? Bir gözü kıs, öbür gözü aç. Eflin'e bakar mısın?
Aa, ağzım ağrıdı be.
Sonra Eflin'e bak, iki gözünde. Ha, Eflin bir gözü kıs, bir gözü aç. <laughs> Hazırsak son kez gösteriyoruz. Hazır mıyız? Yapın bakalım kızlar. Kim yaptı bunu? <laughs> Gülmeden nasıl duruyor? Evet, bakıyorum kime benziyor bu. Ay, <laughs> ekrandan gitmiş arkadaşlar.
Ee,
Sen baktım. Arkadaşlar bu kime benziyor? Vallahi Tuana bu yalnız Eflin'e çok benziyor ya.
bu? Hayır ya.
<laughs> Gerçekten Eflin'e benziyor anneciğim. Cidden Eflin'e çok benziyor. Bu turun galibi de Eflin Ela.
Oh, minik oldu benim.
Aynen. Hazır mıyız?
Artık benim.
Evet.
Hazırız.
Kızlar, bir sonraki emojimiz geliyor o zaman. Hazırsak, evet, emojimizi gösteriyorum.
Tuvalet.
Budur. Evet, aynısını yapın. Bir daha bakın. Evet, kaşlar, gözler ve duruş. Ağızda bir açıklık mı var bunun hafif? Böyle yuvarlak şeklinde ağzını biraz açmış. Arası boş. <laughs> Ağız böyle hafif açık. <laughs> Evet. Gözler nereye bakıyor? Karşıya bakıyor gözler ve kaşlar böyle. Gözler karşıya bakıyor. Evet arkadaşlar, bu yüz kime benziyor? Ben şimdi çevirip bakıyorum ikisine de. Yapın bakayım, gülmeyin. Şimdi ikinize de benzemiyor şu anda. Tekrar. Konsantre olun ve yüzünüzü yapın. Konsantre olun ve yüzünüzü yapın. Evet.
<laughs> Güldürdüm.
Konsantre olun. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, bu yüz kime benziyor? Şu anda bu yüz Tuana Eflin'e benziyor. Üzgünüm anneciğim. <laughs>
Anne.
Devam ediyoruz. Son, son iki emoji. Hadi bakalım.
Aa!
Hazır mıyız?
Ya.
Hazır mıyız? Bu emoji çok ilginç. Çok ilginç ve sinsi bir emoji gibi. Ya da böyle düşünceli bir emoji gibi. Bakalım bunu hanginiz başaracak, ben çok merak ediyorum.
Hadi.
Hazır mıyız?
Evet.
Hazır mıyız? O zaman gelsin emojimiz. Bir bakış var ama köşeleme bir bakış ve böyle somurtkan değil, düşünceli gibi. Gözünü kaşını oynatmamış çok sanki. İkisi de aynı bakıyor ve böyle bir yere bakıyor.
Ha böyle.
Ağzına bakın, gözlerine bakın. Nasıl yapmış? Evet, bakıyorum şimdi hanginiz daha iyi yaptı. Arkadaşlar, bunu en iyi kim yaptı sizce? Düşünüyorum. Bunu evet Tuana yaptı arkadaşlar.
Eflin çok masum yüze benzetti.
<laughs> Aynen. Aferin Tuana. Alkışlıyoruz seni. Arkadaşlar bu turun da galibi Tuana oldu. Şimdi son emojimiz geliyor.
Bunda ben oldum. Hadi anne direkt ver artık.
Hazır mıyız? Son emoji.
Bu arada şu an beraber berabere.
Evet, berabere. Bunu kim yaparsa o kazanacak. Hadi
Hadi hadi.
Hadi ver.
bakalım son emoji. Hazır mıyız?
Ver.
Arkadaşlar kim yaparsa o kazanacak.
Hadi.
bir, iki, üç. Evet arkadaşlar. Bakalım hangisi daha güzel bu emojiyi yaptı. Gözler yuvarlak. Gözler kısılmıyor. Ha? Yuvarlak gözler. Aa, ve şaşkın. Evet.
Dilim ağrıdı.
Arkadaşlar. Tamam, son iki üç bir kez daha. Gözler yuvarlak. Hazır mıyız? Tuana bir şey söyleyeyim mi? Bunu kesinlikle Eflin yaptı.
Anne abartma.
Eflin'in yüzü inanılmaz benzedi.
Hayır bu değil. Bu değil. Anne o yüz bu değil.
Bak o yüz bu. Bak gözleri böyle yuvarlak yaptı.
Anne o yüz bu değil.
Hadi.
Hayır ama kaş o değil. Kaş o değil.
Kaş, bak kaşını da böyle yaptı.
Kaş böyle değil.
Yap bakayım Eflin.
Hayır öyle değil kaş.
Yap bakayım. Bak. Ay işte aşağı indirince gözleri de yuvarlak.
Hayır aşağı inmesi lazım ama.
Bak bak aynı bak bak Eflin'e bak. Eflin suratına bak Tuana. Tuana Eflin'e bak. Bak aynısı.
Değil anne, kaşlar böyle.
Bak. Kaşlar şöyle şöyle.
Anne şöyle şöyle.
Tabii normal insanda yapamam. O zaman tamam arkadaşlar.
Bak.
Bu yarışmayı ben beraberlik ilan ediyorum.
Anne bak.
Yani öyle bir kaş yapmak çok zor zaten. Ama yüz olarak Eflin'e emoji çok benzedi.
Anne oho.
Bak neden biliyor musun? Bence neden biliyor musun? Sen eyeliner çekmişsin. Eyeliner çektiğin için gözlerin yuvarlak durmuyor. Evet, Eflin'in de gözleri, Eflin'in de gözleri, Eflin'in de gözleri yuvarlak duruyor.
Anne bu beni istemiyor.
O yüzden bu yarışmanın galibi kim?
Ben.
Eflin Ela.
Değil. Tuana.
Kim kazandı kızlar?
Ben.
Kim kazandı? Eflin Ela kazandı. Tuana tebrik ediyorsun kardeşini. Arkadaşlar yeni bir challenge'da görüşmek üzere.
Bye bye.
Sizleri çok seviyoruz.
<laughs> Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Hoşçakalın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Ablam birinciliği bana verdi ya.
<laughs> Birincilik Eflin'de. Bir başka challenge'da Tuana görüşmek üzere. Belki bir başka challenge'da sen olursun birinci.
Aynen abla.
Bay bay.
Hoşçakalın. <laughs> Bay bay.
Bye.
Bay bay arkadaşlar.